Merhaba arkadaşlar. Bugün size sinüs sinyalleri kullanarak evrilen evirmeyen yükselticiler ve toplayıcı devreleri nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın şu gördüğünüz örnekte evirmeyen bacağı bir sinüs sinyali bağladık. ikiye bir oranımız var. iki kat bir artı R iki bölü R bir geleceği için üç kat yükselttiğini göreceğiz. Bakın sinyalimiz bir kareydi, bir volt, üç volta yükseldi. Ve sinyal şekli değişmedi, evrilmedi. Hemen evrilen olanı bakalım. Çıkışı, girişi aldık. Bu sefer yükseltme oranı ve dirençlerin oranı üç. bir artı yok burada. Direkt eksili gelecek. Eksi üç kat yükselttiğini göreceğiz. Bakın bir kareydi. Ters yönde üç kare oldu. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili toplayıcı devre tasarlayalım. Öyle yapalım. İki tane sinüsüm var. Birinci sinüsümüz iki volt olsun. Yükseltme oranı iki kat olsun. iki, iki, dört kare buradan gelecek. İkinci sinüsümüz yükseltme oranı iki, kendisi bir, iki de buradan gelecek. altı kare yükselmiş bir sinüs göreceğiz. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı karelik bir sinüs elde ettik. İsterseniz girişleri de tek tek bakalım. E ve C kanallarının girişleri koyayım. Şunu da aktif edip bir volta çekelim. Pozisyonu da öbürleriyle üst üste koyayım. bir karelik bir sinyal, iki karelik bir sinyalimiz vardı. Ama çıkışımız evrilmiş olarak altı kare. Bunu arkadaşlar bir kez daha opamp'tan geçirerek sinyali düzeltebilirsiniz. Şu an evrilmiş olarak duruyor gördüğünüz gibi. Ben bir opamp daha ekliyorum. Eviren bacağına bağlayacağım. Bir direnç ekleyelim oraya. Hatta şunun yönünü de çevireyim, daha görmeye aşina olduğumuz bir şekilde tasarlayayım devreyi. on K kalsın. Direnç oranı aynı olduğu için sadece yönünü değiştirecek. İlk devremizin çıkışını ona bağladık. Yeniden giriş sinyallerimize bakalım. Bu kablolar kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Bakın bir kareydi, iki kareydi. Sonucumuz altı idi ve bu sefer evrilmedi.